Kalbin seni arar. Ellerim uzanır boşluğa, tutmak ister hayalini. Sensiz geçen her dakika yakar içimin derinini. Hani içim yanmak ister, gözlerim susar. Hani gülmek isterim ama kalbim donar. Hani beklerim birini gelmez haber, o zaman solmak isterim, zaman geçmez her der. Hani beklerim birini gelmez haber, o zaman solmak isterim, zaman geçmez her. Şu an sohbetleri geçme kayınço, bırak boş muhabbeti, geleceksen ver artık şu hain köfteyi.
Bahsediyoruz. Bir Manchester United'ı yendik. Okan Hoca bu takım başında dördüncü sezonunu geçiriyor. Yani hiçbir bahaneye sığınacak hakkı yok. Ben
Biz seninle kalbin en derininde.